T R T Çocuk ekranlarından herkese merhaba. Bugün yirmi dört Ekim günlerden Cuma. Sizin için hazırladığımız haberlerimizle az sonra karşınızda olacağız. Özetlerin ardından Haberin Olsun başlıyor. iki bin on dört İstanbul Küçükler Satranç İl Birinciliği. Evet arkadaşlar, şampiyonası haberi var. Ardından kameralarımızı Kayseri'ye çevirecek ve Kayseri Hayvanat Bahçesi'ne yeni katılan hayvanlarla tanışacağız. Geri dönüşüm yöntemiyle üretilen scooter ise bültenimizde yerini alan diğer haberlerimiz arasında bu ve daha fazlası haberin olsun da. iki bin on dört İstanbul Küçükler Satranç İl Birinciliği başladı. yedi on iki yaş arasındaki sporcuların katıldığı yarışma yirmi altı Ekim'de sonuçlanacak. Yarışmacılara Haberin Olsun ekibi olarak başarılar diliyoruz.
iki bin on dört İstanbul Küçükler Satranç Turnuvası başladı. yirmi dört yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında düzenlenecek olan satranç turnuvasının bugün ilk günü arkadaşlar ve işte satranç oyuncu arkadaşlarım da yanımda ve arkaya doğru da çok büyük bir kalabalık var gerçekten, hemen size gösterelim. Arkadaşlarım turnuva için hazırlar. Birazdan başlayacak yarışma onlar için. Şimdi ben hemen kendilerine duygularını sormak istiyorum. Heyecan var mı?
Evet.
Önce bir ismi öğreneyim.
Tuana.
Tuana, e, nasıl bir yarış olacak sence?
E, gentleman.
Centilmence mi yarışacaksınız?
Evet.
Simgeciğim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Turnuva birazdan başlayacak. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım. Ee, bu ilk turnuvam olmuyor ama yine de her turnuvanın başlangıcında heyecan var.
Hakemlerimiz turnuvadaki yerlerini aldı. Oyunu başlatan ilk hamlede yapıldı. Peki Eylül, geriye ne kaldı?
Saatimizi başlatmak Gülçin abla.
Evet, oyunumuz için saatimizi başlatmak geriye kaldı. Eh peki hadi biz de başlatalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Biz saatimizi başlattık. Turnuvadaki bütün arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Sonuçlar puanlama sistemiyle olacak ve yirmi dokuz Ekim tarihinde genel sonuçlar da açıklanacak. Arkadaşlarımın heyecanlarına biz de her zaman ortak olmaya devam edeceğiz.
Yanımda satranç turnuvalarında dünyada dördüncülük, Türkiye'de de birincilik kazanan bir arkadaşım var. İsmi Ceren. Hemen kendisine mikrofonu uzatıyorum. Ceren'cim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ceren, bu başarıların sırrı ne acaba satranç konusundaki?
Çalışma.
Bir de çok mu seviyorsun peki?
Evet.
Peki nereden satranç oynamak, satranç sporu yapmak nasıl gelmişti aklına? Kaç yaşında başlamıştın?
dört beş yaşında başladım. Abim oynuyordu, ben de oynadım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlarım büyük bir dikkatle hamlelerini yapıyorlar. Çok fazla düşünüyorlar gerçekten. Hemen yanımdaki arkadaşımı tanımak istiyorum.
E, adım Alp, soyadım Şahin.
Alp, nasıl gidiyor maç?
Benim için güzel gidiyor. Şu anda ben mutluyum yani. Kendimi mut- kendimi tebrik ediyorum. İlk defa geliyorum buraya.
Bu ilk katılışın mı? İlk turnuvan mı senin?
Evet. Evet, ilk turnuvam. Ee, daha yeni geliyorum. Ee, inanılmaz heyecanlıyım. Ama e, böyle arkadaşımla bir oynayınca stresim geçti. Çünkü e, böyle şey oluyor.
Oyun başlayınca rahatladın.
Oynayınca, evet, çünkü oyun başlayınca heyecanın gidiyor. Ee, ne, ne yapacağını biliyorsun. Yazmayı öğreniyorsun.
Evet, oyunu biten arkadaşlarım yavaş yavaş turnuvadan çıkıyorlar şimdi. Yanımda da e, Kayra var.
Kayra Coşkun.
Kayra ve Çağan da e, turnuvada birlikte eştiler.
Çağ.
Peki kim kazandı diye hemen sorayım.
Ben kazandım.
Evet Kayra, seni tebrik ediyorum o zaman. E, Çağan, ne diyorsun? Hamleler daha mı iyiydi yoksa?
Ben güzel maçtı diyorum.
Güzel maçtı ama yine de dostluk kazansın. Bugün Kayra kazanır değil mi? Diğer turnuvada da sen kazanırsın bence.
Evet.
Evet, peki o zaman şöyle diyelim mi? Arkadaşlarımıza da bir satrançtan haberiniz olsun diyelim mi hep birlikte?
Satrançtan haberiniz olsun.
Satrançtan haberin olsun.
Şimdi kameralarımızı Kayseri'ye çeviriyoruz. Anadolu Harikalar Diyarı Hayvanat Bahçesi'ne beş üye daha katılmış. İşte Anadolu Harikalar Diyarı'nın yeni misafirleri.
Kayseri Anadolu Harikalar Diyarı Hayvanat Bahçesi yüz yetmiş üç farklı türden iki binin üzerinde canlıyı barındırıyor ve bu sayı günden güne artıyor. Yeni doğan iki babun, iki velvet maymunu ve bir Kamerun koyunu hayvanat bahçesinin yeni maskotları haline geldi. Yeni doğumlarla hayvanat bahçesindeki babun sayısı sekize, velvet maymunu sayısı dokuza, Kamerun koyunlarının sayısı da yediye yükselmiş oldu. Sağlıkları yerinde olan yavrulara ziyaretçilerden de ilgi büyük.
Geri dönüşüm yöntemiyle güneş enerjisiyle çalışan scooter yapılmış. Scooter'ı yapansa yedinci sınıfa giden Slovenyalı bir arkadaşımız.
Güneş enerjisiyle çalışan scooter'ın fikir sahibi Slovenyalı yedinci sınıf öğrencisi arkadaşınız Burger. İmalatı teknik öğretmeninin yardımıyla gerçekleştirmiş.
Skuter šest mesecev. Um, naredili smo ga iz treh skuterjev, ki so bili že rabljeni.
Scooter'ın üstünde üç ay kadar çalıştık. Tüm malzemeyi üç eski ve kullanılmış scooter'dan elde ettik.
Um, ohišje smo naredili iz lesa, domačega lesa doba, hrastovega doba.
Bir de meşeden gövde ekledik.
Scooter güneş enerjisiyle şarj edilen üç pille çalışıyor. Piller tam dolu olduğunda scooter'la hiç yakıt parası vermeden istenilen yere ücretsiz gidilebiliyor. Hem yürümekten hızlı hem de bedava.
Obisk druge šole, če je kdo kaj poškodovan, če se kdo kaj poškoduje, se pelje s tem skuterjem.
Okul yöneticileri diğer okulları ziyaret etmek için kullanıyor. Bekçimiz bununla postaneye gidiyor.
Hišnik se pelje na pošto.
Bu projeyi önemsiyoruz ve çok eğleniyoruz.
Um, in tudi mi se kdaj, ko, ko imamo tehniko, um, malo zabavamo.
Slovak arkadaşlarınız güneş enerjili scooter'la biraz olsun deneyim kazanmışlar. Bundan sonra daha gelişmiş başka bir scooter yapmayı düşünüyorlarmış.
Arkadaşlarımıza çok önemli bir soru yönelttik. Özgürlük nedir diye sorduk. Aldığımız cevapları hep birlikte izliyoruz.
Özgürlük bence kend, hangi saatte uyumak istiyorsam o saatte uyumaktır.
Hiç kimse sınır koymadan istediğim her şeyi yapmaktır. Mesela burada hiç kimse bir şey demeden koşmaktır. İstediğim her şeyi yapmaktır özgürlük.
Bir meyveden bir tane yiyeceğine dört tane yemektir. Bu, bir şehirden bir şehre değiştirebilirsin. Kimse seni tu, kimse seni tutamaz. Bu bu Atatürk'ün bir ilkesidir. Her zaman özgür olun ve özgür yaşayın. Özgürlük istediğin şeyi çikolata, pasta ve o, onun gibi şeyleri yemek gibidir.
Yozgat'ın Sorgun ilçesinde yaşayan on dört yaşındaki bedensel engelli arkadaşımız Buğrahan ahşap oyuncaklar yapıyor. Babası tarafından evlerinin alt katı atölyeye çevrilmiş. Burada baba oğul bütün gün oyuncak üretiyor.
Burhan ve babası kendi kurdukları küçük atölyelerinde kayın ağacından çocuk oyuncakları yapıyorlar. Kullandıkları boyalar kimyasal değil. Bu yüzden oyuncaklar daha sağlıklı oluyor. Oyuncakları görenler hepsini çok seviyor. Burhan'ı yaptığı güzel oyuncaklardan dolayı kutluyoruz.
Kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz. Sırada haftanın kitapları var.
Kitabın kahramanı Dedektif Kepçe, Profesör Çorap Söküğü'nün gizli çalışmasını ortaya çıkarıyor. Her şey yoluna girdi derken birdenbire ortalık karışıyor. Bakalım Dedektif Kepçe bu karışıklığı çözebilecek mi? Dedektif Kepçe İz Peşinde Yusuf Asal'ın kaleminden çıkmış ve Nesil Çocuk'tan yayımlanmış. Deyimler Türkçemizin en önemli zenginliklerinden. Hepinizin bildiği onlarca deyim var. Peki bu deyimlerin anlamlarını ve nasıl ortaya çıktıklarını merak ettiniz mi? Yazar Ahmet Akbaş sizin için araştırmış ve İşin Püf Noktası adlı kitabı yazmış. Kuşak Yayınlarından çıkan bu güzel kitap kütüphanenizde mutlaka yerini almalı. Nasrettin Hoca fıkraları hepimizi çok güldürür ve güldürürken de mutlaka bir şey öğretir. Peki bu güzel fıkraları eşsiz minyatürler eşliğinde okumaya ne dersiniz? Ahmet Efe bütün fıkraları bir kitapta toplamış, minyatürlerle süslemiş. Nar Çocuğun yayımladığı Dünyaya Gülmek raflarda sizleri bekliyor.
Hafta sonu yapılabilecek en güzel etkinlikleri sizin için topladık ve işte etkinlik rehberi geliyor.
Harika bir üfleme cam gösterisi izlemek isteyenler haydi Medusa Cam Eserler Müzesi'ne. Cam sanatçısının kendi yaptığı bir fırınla gerçekleştireceği bu harika gösteri yarın saat yirmi otuzda. Siz de cam sanatının nasıl yapıldığını merak ediyorsanız müzeye gitmenizi tavsiye ederiz. Karlar Kraliçesi oyununda Gerda ve Kayı iki yakın arkadaş. Oyunda Kayı, Kuzey Kutbu'ndaki buzdan bir saraya götürülür. Cesur arkadaşı Gerda da onu kurtarmak için kötü niyetli kişilerle karşılaşır. Bakalım Gerda arkadaşını kurtarabilecek mi? Karlar Kraliçesi yirmi altı Ekim Pazar günü saat on birde. Yardımsever arı Vızvız'ın kovanında işler pek yolunda gitmiyor. Çekirge Zıp Zıp ve tavşan Kırt Kırt ormandaki işler yolunda gitmeyince Vızvız'dan yardım istiyor. Müzik ve dans dolu yolculuğa ortak olmak isteyenler yarın saat on bir otuz veya on üç otuzda Dede Efendi konser salonunda olsunlar. Bizden söylemesi.
Ve yayınımıza eğlenceli bir video ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de komik bir kediyle tanışacağız. Sıra geldi günün gazete küpürlerine. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış. Gelsin bakalım seçmece küpürler.
Ortaokullarda ceza sisteminde sözleşme dönemi başlamış. Olumsuz davranış gösteren öğrenciler davranışlarını değiştirmeye söz verdikleri bir sözleşme imzalayacaklarmış. Eğer olumsuz davranışı tekrarlamazlarsa da hiç ceza almayacaklarmış. Kars'taki Ani Tarihi Kenti UNESCO Dünya Mirası listesine giriyormuş. Ani Tarihi Kenti Kars'a kırk sekiz kilometre uzaklıkta. Aynı zamanda kırk kapılı şehir olarak da anılıyor. Evcil kedi, köpek ve kuş türlerinin görülebileceği üçüncü Evcil Hayvan Fuarı Yeşilköy'deki İstanbul Fuar Merkezi'nde başladı. Fuar dört gün sürecek. İmkanı olanların gitmesini tavsiye ederiz.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Haberlerimiz bitti. Sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca birlikte bir göz atıyoruz.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz, mucit olsaydın ne icat etmek isterdin?